Merhaba sevgili yarışseverler. 7 Temmuz Çarşamba İstanbul yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Her zaman olduğu gibi elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Heyecanı hep birlikte yaşayacağız. 8 koşulu bir program var İstanbul yarışlarında. Bakalım kimler ön plana çıkıp şanslı olmaya çalışacak. En iyisini yapmaya çalışacağız. Anlayana hizmet, anlamayana külfet sevgili dostlar. Maalesef bizim de işimiz böyle. Gelince iyisiniz, gelmeyince haklı olarak kötüsünüz sevgili dostlar. Ama çok şükür ki ben her zaman söylüyorum. Beni anlayan, beni yaptığım işi düşünebilen, doğru gözle yarışı izleyebilen dostlar olduktan sonra sırtım yere gelmez. Siz değerli YouTube izleyicileri olduktan sonra kolay kolay sırtım yere gelmez sevgili dostlar. Sizlerin mücadeleleriyle, sizlerin hırsıyla, sizlerin inancıyla, sizlerin düşüncesiyle buralara kadar geldik. Bu kanalı büyüttük. 15.000 abonelere geldik neredeyse. Günlük belirli sayılarda hiç düşmeden ne zaman video yüklesek 3000'leri, 5000'leri gördük. Belki ilk 10 videomuzda 200 kişiydik ama ondan sonrasında bir alıp tuttunuz. Ondan sonra da götürdünüz. Her zaman desteklerinizi esirgemediniz. O yüzden bir kez daha değerli YouTube izleyicilerine ayrıca teşekkür edelim buradan. İyi ki varlar. Değerli yorumlarınız, katkılarınız her zaman benim için önemli. Onları bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğenileri ve kanalıma abone olmayı unutmayın sevgili dostlar. Her zaman olduğu gibi de Hasan Dolmaz ile yarış günlerinde yarış heyecanını sizlere anlatıyorum. Yeni izleyenler olacaktır. Belki hiç görmeyenler olacaktır. Onlar da zaman akışına bırakırlarsa kendini hem at yarışından keyif alabilirler, hem benimle oynadıkları oyunda o yaşadığımız hissi kendilerine aldıktan sonra yarış heyecanıyla da bütünleştirebilirler. Bunu her zaman dile getiriyorum. Önce inandığınız, sonra doğru gidişat, ardından da iyi at sevgili dostlar. Bugün de çıkacağız. En iyisini yapmaya çalışacağız. Dün Ankara yarışlarında sizlere şanslı olabilecek isimleri önermiştim. La Breza ve Valley of Flowers kazanma başarısı gösterdi. Aracı ekürüsü geri dönecek sinyalini vermiştim. Onlar da beni mahcup etmediler. Açık söylemek gerekirse altılı ganyan gelmedi. Ona çok üzüldüm. Belki iki tane tekli altılı ganyan en azından bütçesi iyi olan dostlarım bulabilirdi ama hep söylüyorum, her kazanan da oyununu gönderecek diye bir şey yok. Gönderiyorlar, ben mutlu oluyorum onlar kazandıkça ama birçok beşli ganyan, onların üzerine kurulan birçok beşli ganyanı dostlarım kazandı, o da bana yetti. Yine siz değerli YouTube izleyicilerin de farklı bahis oyunlarında kazandıklarını görünce benden iyisi olmuyor sevgili dostlar. Yaptığımız işin kıymeti ortaya çıkıyor. Hep ne diyorum, hizmete devam ediyor. Yarış günleri VIP ailesi, atlar doğru koşacak, dostlar Kazanacak sevgili dostlar. Malumunuz dün Kocaeli'de yarış heyecanı vardı akşamda. Orada da çok kolay şekilde dostlarım belki çok bir büyük para vermedi ama o heyecanı o yağış altında yaşamak önemliydi. Kamus Obsidyen başlayınca işleri daha da kolaylaştı. Belki çok küçük paralara da yüksek oynayanlar da yüksek paralara keyfi yaşadılar. Hatta sosyal medya hesaplarımızda Instagram'da ve Twitter'da orayı da YARIŞ GÜNLERİ hashtag ile takip edebilirsiniz. Instagram ve Twitter hesabımızı YARIŞ GÜNLERİ hashtag ile takip edebilirsiniz. Hatta bir dostumuz bir tek bir tek yapıp arkasına hepsi yazmış, oturmuş çay içmiş ama belki beklediği ikramiyeyi alamadı ama onun keyfi bir bir geldikten sonra paha biçilemez diye düşünüyorum. Ben de geçmişte 3 tek 3 aş çok kupon bekledim ama onun keyfi çok özeldir sevgili dostlar. Hele ki 4 ayakta en cazip atı bekleyeceksiniz ama baktığınızda en azından kupon parası çıktığı için o dostumuz da mutlu olmuştur. Onu da tebrik edelim buradan. Ayrıca çok küçük meblağlara da kazananlar var. Onları da tebrik edelim. İstanbul yarışlarında 8 koşu var. Her zaman olduğu gibi elimden gelenin en iyisini anlatmaya çalışacağım. Küçük dokunuşlar her zaman önemlidir. Yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydıyla altılı ganyan kuponlarınızı oluşturmak isterseniz 0553 425 59 30 bu numara üzerinden at yarışından keyif almak isterseniz, doğruyu görmek isterseniz, hangi gidişat, hangi at nerede gider, hangi jokey, hangi pozisyonda yerini iyi alıp alternatif kendine yaratabilir. Bunların hepsi sadece Hasan Dolmaz ile yarış günlerinde 0553 425 59 30 sevgili dostlar. Bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atarak benden bilgi alabilirsiniz. Malum Kocaeli yarışları başlayınca da ara ara benim sesim kısılıyor sevgili dostlar. Çünkü bir at tuttuğum zaman onu fotoya atmaya çalışıyorum. O keyifle o stresi belki de dengeleyip hayatımıza yeni bir renk katıyoruz. O heyecan paha biçilemez. Bugün ilk kez padokun etrafındaydık. Benim için çok kıymetliydi. İmkanı olan dostları da en azından Kocaeli Hipodromu'na yakın olan, yakın bölgede oturan dostları da mümkün oldukça yarışlara, bu heyecanı yerinde yaşamaya bekliyorum sevgili dostlar. İstanbul'da ikinci koşuyla birlikte Yedili Plase heyecanı başlayacak. 3 yaşlı İngilizler 4 şart yarışta 5 tane tay start alacak. Ben start aldığı son yarışında gerçek pistine geldiğini düşündüğüm, o günde tek attığım, hatta altılı ganyanın ilk ayağıydı yanlış hatırlamıyorsam. 2 numaralı Blendin Light. Bugün de Akın Sözen'le start alacak. Anne attı My Bianca. Çok özel bir safkanları vermiş bir isim. Ben bugün 2 numaralı Blendin Light'ın bir kez daha sentetik pistte kazanabileceğini düşünüyorum. Yarış ne çok ağır gidecek ne çok hızlı gidecek. Tam yerinde kalıp 2 numaralı Blendin Light bir kez daha sentetik pistte 2'de 2 yapmak için mücadele edecek. Geldik günün 3. koşusu 16 handikap 4 yaşlı Arapların mücadelesini izleyeceğiz. Start aldığı son yarışında Yani yarış kuma dönünce gerçek gücünü gösteremeyen bir önceki startında Çin pistte bugünkü aprantisi Furkan Çetin'le gayet iyi bir yer tutup etkili bir düzlük sprinti yaparak bu koşuyu kazanan. Bugün de her ne kadar bence zor bir yarış olsa da ki altılı ganyanın da ilk ayağına denk geliyor. Ben her şeye rağmen 5 numaralı Kızıloğlu'mun mutlaka sonlarda bir kez daha Furkan Çetin'le etkili gelebileceğini düşünüyorum sevgili dostlar. Buradan çiftçi ablalarımıza, çiftçi kardeşlerimize, çiftçi kız kardeşlerimize de selamlarımı iletiyorum. Dördüncü koşu 3 şart 3 yaşlı Arapların mücadelesinde her ne kadar zaman zaman Arap atlarında elim gitmiyor Ahmet Çelik'e sevgili dostlar. Bugün de zorlandım ama yarış gidişatına baktığımda startla birlikte başa geçecek, kendi temposunu verecek, sonlara kadar direnmeye çalışacak. Gereksiz bir isim onun üzerine pres yaparsa yarışın seyri komple değişecek. Bizler de alternatif isimlerle ona göre kurgulayacağız ama her şeye rağmen 3 numaralı Ufuk Baba. İdman pistinin çok iyi taylarından biri. Bugün de bence Ahmet Çelik'le kazanmaya yakındır. Ahmet'le henüz kazanamadı. 2'de 0 yaptı. Bence bugün 3'te 1 yapabilir. İnşallah kazanır. En azından elimin gitmediğine pişman olurum sevgili dostlar. Rahatlıkla gider elim diye düşünüyorum. 5. koşu 16 handikap 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin mücadelesini izleyeceğiz. Üçlülerle dörtlüler artık yavaş yavaş birbirlerini bulmaya başladılar. Bir yıl sonra sağlıklı dönen Ankara'da kazanabileceği yarıştan ikinci olarak ayrılan, her ne kadar uzun aralarla koşmasa da koştuğu zaman her zaman gücünü ortaya koyan Keşin ve Black Giants gibi özel iki tane kardeşi bulunan 7 numaralı The Punisher bugün Burhan Kılıç'la Ankara'dan geldi. Sonlarda etkili gelerek bu yarışı kazanmaya yakın isimlerden biridir. İnşallah sağlıklı, sıhhatli, güçlü gelir sevgili dostlar. Geldik 6. koşu 4 yaşlı Arapların kısa vade altı mücadelesinde henüz tam olarak kimliğini açığa çıkaramasa da ben bugün gerçek gücünü değişik bir taktikle göstermesini beklediğim 5 numaralı Tagor. Anne Öztay'dan 55 kemiyoteli gider. Özel bir isim olan 5 numaralı Tagor bugün Gökhan Gökçe ile artık şanssızlığını kırıp Kaysbertlerin yanında rakiplerine diş geçirebilir diye düşünüyorum. Merak ettiğim yarışlardan biri, güzel de bir yarış olacak. Geldik 7. koşu 4 şart 4 ve yukarı Arapların mücadelesinde 6 ay ara sonra sağlıklı dönen, her yarışında nefes açan, 3 tane yarış gören, bugün tam istediği mesafede istediği de gidişatı da bulan 5 numaralı Cehverizade, Çelik Kalkan'ın anne kardeşi, Işman Çizik'le start alacak olan, dereceli işlerle buraya gelen 5 numaralı Cehverizade günün 7. koşusunda bana göre en şanslı isimdir sevgili dostlar. Dediğim gibi sesim biraz kısıldı, kusura bakmayın. Değerli yorumlarınızı, beğenilerinizi Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yarış günleri VIP ailesinin de bir parçası olmak isterseniz 0553 425 59 30 bu numara üzerinden yarışların heyecanını benimle yaşayıp sizlerin kaçırdığı isimleri bulabilirsiniz. En önemlisi neydi? Bugünkü Kocaeli'de örneğin bu ulu gözlü cazip atlarla, küçük dokunuşlarla belki siz de çok yakın zamanda bu heyecanın en kıymetlisinde buluşabilirsiniz sevgili dostlar. Geldik son koşu kapanış mücadelesi. Bir türlü istediği yarışı koşamasa da artık son 3 yarışı kalan, gerçi bir tabela yeterli olsa da ben bugün ekürü desteğiyle start alacak olan 10 numaralı Fırtına Vadisi'nin artık beklediğim yarışı yapıp bugün Altılı Ganyan'ın son ayağında kapanışı yapabileceğini düşünüyorum. Bakalım nasıl bir yarış olacak. Zor bir yarış olsa da ekürü destekli 10 numaralı Fırtına Vadisi ilk kez bineceği jokey Adem Aslan'la sonlarda diri gelerek kazanabilir sevgili dostlar. Her zaman olduğu gibi elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Beğenileri ve yorumları unutmayın. Hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Şans yanınızda olsun. Instagram ve Twitter adresimi de Yarış Günleri HD ile takip edebilirsiniz. Hoşçakalın.